Herkese merhaba. Büyük fikirleri basitleştirdiğimiz serimize tekrar hoş geldiniz. Bugün çoğumuzun farkında bile olmadığı, içimizde saklı bir zihinsel matematik süper gücünü konuşacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bir süper güç. Hadi gelin size hemen küçük bir testle baş başa bırakayım. 3950 artı 100. Ama durun, hesap makinesi yok, kağıt kalem de yok, sadece zihniniz. Cevabı buldunuz mu? Eğer cevabı bulduysanız veya biraz zorlandıysanız, bilin ki çözüm karmaşık matematik formüllerinde değil. Aslında cevap, hepimizin çocukken öğrendiği basit bir ritimde saklı. Biz buna ritmik sayma diyoruz. Peki, nedir bu matematiğin gizli ritmi ve neden bu kadar önemli? Neden bir süper güç diyoruz buna? Hadi gelin biraz daha derine inelim. Ritmik sayma dediğimiz şey aslında şu. Belirli bir sayıyla mesela onar onar veya yüzer yüzer ileri ya da geri saymak. Tıpkı bir şarkının nakaratı gibi öngörülebilir bir düzeni var. Ve bu basit eylem beynimizde bütün sayı sisteminin bir haritasını oluşturuyor resmen. Peki neden bu kadar abartıyoruz, neden süper güç diyoruz? Çünkü bu basit beceri sezgisel bir sayı hissi geliştiriyor. Yani sayıları daha iyi anlamamızı sağlıyor. Toplama ve çıkarmanın temelini atıyor. Zihinden hızlı hesap yapmamızı sağlıyor. Hatta günlük hayatta karşılaştığımız problemleri çözmemize bile yardım ediyor. Zaten boşuna 4. sınıf müfredatının kilit bir parçası değil. Tamam, birer birer ya da onar onar saymayı zaten hepimiz biliyoruz. O yüzden o kısmı atlayalım ve işin gerçekten ilginçleştiği yere, yani yüzer yüzer saymanın inceliklerine gelelim. Asıl sihir burada başlıyor. Bakın, temel prensip çok basit. Mesela 2340'a 100 eklediğinizde sadece yüzler basamağı değişir. 2440 olur. Bir yüz daha ekle, 2540. Gördüğünüz gibi binlik hanesini geçmediğimiz sürece her şey çok kolay ve tahmin edilebilir, değil mi? Peki, ya o kritik eşiğe gelirsek, yani bir binliği geçmek zorunda kaldığımızda ne olacak? İşte burası çoğu kişinin zihinsel olarak takıldığı yer. Ama aynı zamanda o aha anını yaşadığımız yer de tam olarak burası. Hadi en baştaki sorumuza dönelim. 3950 artı 100. Elimizde 9 tane yüzlük var, bir tane daha ekliyoruz. Ne oldu? 10 tane yüzlük. İşte kilit nokta bu. 10 tane yüzlük aslında bir tane binlik demek. Yani yüzler basamağı sıfırlanıyor ve o yeni kazandığımız bir binliği alıp binler basamağına ekliyoruz. 3 binliğimiz vardı, oldu mu sana 4 binlik. Sonuç 4050. Gördünüz mü? Sadece saymadık, bir nevi takas yaptık. 10 yüzlüğü bir binlikle değiştirdik.
Aynı mantık çıkarmanın tam tersi için de geçerli. Diyelim ki 4070'ten 100 çıkaracağız. Yüzler basamağında 0 var, sıfırdan 1 çıkmaz. Ne yapıyoruz? Komşuya gidiyoruz, yani binler basamağına. Oradan bir birlik alıyoruz, yani bir binlik. O bir binliği bozdurunca elimize ne geçiyor? 10 tane yüzlük. Artık 10 yüzlükten bir yüzlüğü rahatça çıkarabiliriz, kalır 9 yüzlük. Sonuç 3970. Yani aslında yaptığımız tek şey bir binliği bozdurup 10 tane yüzlüğe çevirmek. Şimdi yüzlerle ilgili bu bozdurma ve birleştirme mantığını bir kere kavradınız ya, size iyi bir haberim var, biner biner saymak çok ama çok daha kolay. Neden daha kolay peki? Çünkü yüzer yüzer sayarken bazen o binlikleri atlamak, elde almak, ödünç vermek falan kafa karıştırabiliyor. Ama biner biner sayarken öyle bir dert yok. Sadece ve sadece binler basamağı değişiyor, diğer sayılar sabit kalıyor. Düşünün 3456, bir bin ekle, 4456, bir bin daha, 5456. Beynimiz çok daha az yoruluyor çünkü örüntü çok daha net. İyi, güzel de. Bütün bunlar sadece teori mi? Tabii ki hayır. Gelin şimdi bu zihinsel süper gücün gerçek hayatta bir problemi nasıl tereyağından kıl çeker gibi çözdüğüne bakalım. Problemimiz şu. Bir dağcı Everest'te 5848 metrede. Zirve 8848 metre. Ve dağcımız her gün 1000 metre tırmanıyor. Soru: zirveye kaç günde ulaşır? Şimdi normalde ne yapardık? 8848'den 5848'i çıkarıp sonra 1000'e bölerdik. Unutun o karmaşık işleri, sadece sayacağız. Evet, başlangıç noktamız 5848 metre. Hadi saymaya başlayalım. Birinci gün geçti. Hop bir binlik ekledik. Oldu mu 6848 metre? Çok basit. İkinci günün sonu, bir binlik daha. Neredeyiz? 7848 metre. Zirve göründü gibi. Ve üçüncü gün. Bir binlik daha eklediğimizde 8848 metre. Zirvedeyiz. İşte bu kadar. Üç basit adımla hiç çıkarma işlemi yapmadan cevabın 3 gün olduğunu bulduk. Müthiş değil mi? Peki tüm bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken asıl ders ne? Yani cebimize ne koyup gideceğiz? Bakın, ritmik sayma dediğimiz şey aslında sayıları ezberlemek değil. Tam tersi, sayı sistemimizin içindeki o gizli yapıyı, o örüntüleri, o ritmi fark etmekle ilgili. Bunu yaptığınızda beyniniz artık her şeyi tek tek hesaplamaya çalışmıyor. Onun yerine sayılar arasındaki o şık, o zarif ilişkileri görmeye başlıyor. İşte matematiksel akıcılık dediğimiz şey tam olarak bu. Yani 3400 artı 1000 işlemini kağıt üzerinde yapmak yerine zihninizden bir sonraki binlik 4400 diyebilmek. İşte bu akıcılık zihinden matematiği sıkıcı bir iş olmaktan çıkarıp tamamen doğal ve sezgisel bir yeteneğe dönüştürüyor.
Bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkürler. Şimdi size son bir soru. Bu basit ritimleri fark etmek, sayılarla olan tüm ilişkinizi kökünden nasıl değiştirebilir? Bir düşünün, belki de içinizdeki o süper güçlü hesap makinesini çalıştırmanın zamanı gelmiştir.